Arkadaşlar merhabalar, selamünaleyküm. Bugünkü bir adet 9'lu tek taraflı kitleme sistemi siparişimizi Mardin Nusaybin'e gönderiyoruz. Arkadaşımız ailesine sürpriz için almış. Onların da daha ailesinin de haberi yok. Mardin Nusaybin hayırlısı olsun inşallah. Görmüş olduğunuz gibi bir iki saat önce siparişini verdi. Hemen getirip nakliyemizi bulduk. Hemen getirip teslim ettik İzmir Pınarbaşı Kamyon Garajı'na. Size böyle sipariş verebilirsiniz. Türkiye'nin her tarafına gönderim vardır. Biliyorsunuz yani az çok beni görüyorsunuz, takip ediyorsunuz. Mardin Nusaybin hayırlısı olsun. Biz de. Kendine çok iyi bak. Sana numarasını verdi değil mi? Numarası var. Kamyoncu da Suriyeli midir? Anlamıyor, kafa sallıyor. <laughs> Evet, görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar burası İzmir Pınarbaşı Kamyon Garajı. Buradan Türkiye'nin her tarafına malzeme gönderiyor. Burası sadece bir bölümü. Orası Azerbaycan'a gidiyor. Orası doğuya gidiyor. Orası batıya gidiyor. Her taraf İstanbul, Ankara. Sıkıntı yok arkadaşlar. Buradan Türkiye'nin her tarafına malzeme gönderiyoruz. Allah bin bereket versin. Paramızı da peşin aldık zaten. Malzememizi teslim ettik. Allah memnun, satan memnun. Erkan yine yollarda. Hadi bakalım. Hatırlıyorsanız buralara zaten daha önce yemlik falan bırakmıştık çok. Gideyim güzel bir yerde yemek yiyeyim. Karnım çok acıktı. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın.